Merhaba, yaz mevsimi geldi ve havalar oldukça ısındı. Bu yaz mevsiminde varisleri olan hastalarımızın bacak ağrısı, şişlik ve kramp gibi yakınmaları özellikle artmakta. Havanın ısınmasıyla birlikte vücut merkez ısısı da yükselmekte ve buna bağlı olarak yüzeysel toplar damarlar genişlemekte ve varisler daha belirgin hale gelmekte. Yaz mevsiminde biraz önce bahsettiğim yakınmaları azaltmak için bazı önerileri bu videoda bulabilirsiniz. Öncelikle bacaklarınızı örtecek uygun giysiler giyin. Keten, ince dokunmuş pamuklu kumaşlar sizin bacaklarınızı daha serin tutmanıza yardımcı olabilir. Böylece bacaklarınızı direkt güneş ışığından koruyabilir ve yakınmalarınızın biraz daha azalmasına yardımcı olabilirsiniz. Bunun yanında günün sabah ya da akşama doğru gibi serin saatlerinde baldır kaslarınızı çalıştıracak orta tempo yürüyüş, yüzme ya da bisiklet gibi egzersizler yapabilirsiniz. Bu egzersizler gün içinde baldırlarda birikmiş olan toplar damarlardaki kanın kalbe olan dönüşünü rahatlatacaktır ve bacak ağrısı ve şişlik gibi yakınmalarınızı biraz daha az hissedeceksiniz. Plajda bulunduğunuz sürece ve gün içinde mutlaka yüksek koruma faktörlü bir güneş kremi kullanın. Güneşin ultraviyole ışınları ince kılcal damar varislerin duvar yapısındaki kolajen yapısını bozduğu için ince örümcek ağı tarzındaki varislerin oluşumunu arttırmaktadır. Bu yüzden yüksek faktörlü bir güneş kremi ya da nemlendirici bir krem kullanmak hem bu bahsettiğimiz ince kılcal damar varislerinin artmasını engelleyecektir, hem de plajda plaj şemsiyesi kullanmanız direkt güneş ışığının oluşturacağı zararlardan sizi koruyacaktır. Ayrıca plajda güneş ışınlarının çok dik olarak yeryüzüne ulaştığı öğlen saatlerinde bulunmamaya özen gösterin. Yeterince su tüketmek bu yüksek ısının var olduğu günlerde gerçekten kritik öneme sahiptir. Günde en az 8-10 bardak su tüketmelisiniz. Çünkü yetersiz su tükettiğinizde hem varis yakınmalarınız artar hem toplar damarda pıhtı oluşma riski artar. Bol su tüketmek ise cildinizi nemli tutar ve ince kılcal damar varislerinin oluşmasını bir dereceye kadar engeller. Bunun yanında tükettiğiniz besinlere dikkat etmek ve sağlıklı beslenmek de önemlidir. Mevsim meyvelerinden olan kiraz, çilek, yaban mersini, muz ve kavun gibi meyveleri tükettiğinizde bu meyveler C vitamini, potasyum ve doğal flavonoidlerden zengindir. Bu şekilde hem bacak kramplarınızı azaltabilirsiniz, hem yangısal reaksiyonları azaltabilirsiniz ve biraz daha rahat etmenize yardımcı olabilir. Son olarak da bu dönemde tatil amaçlı oldukça sık yolculuk yapılmakta. Bu uzun bir otobüs yolculuğu ya da uzun bir uçak yolculuğu da olabilir. Yolculuk sırasında Bol ve rahat kıyafetler giymenizi, ayrıca diz altı orta seviyede bir varis çorabı kullanmanızı da öneririm. Varis çorabını uçuş süresince ya da otobüs yolculuğu süresince kullandığınızda varacağınız yere ulaştığınızda bacaklarınızın daha az şiş olduğunu hissedeceksiniz. Bütün bu önerilere uyduğunuzda sevdiklerinizle birlikte keyfini çıkarabileceğiniz güzel bir yaz mevsimi geçirmeniz mümkün. Hepinize sağlıklı günler dilerim.